Evet arkadaşlar, Old Gamer kanalına hoş geldiniz. Öncelikle bayağıdır yokum. Aslında varım da sizin istediğiniz gibi yokum. Niye? Çünkü siz aslında bir kesim değil bu. Bir kesim beni Atari oyunlarıyla başlamıştım. Onun için takip etti. Bir kesim beni Ben 10 videoları için takip etti. Bir kesim beni Forest canlı yayınları için 100 gün hayatta kalma challenge yapıyorduk. Bir kesim beni Mortal Kombat için, bir kesim de şu an en az kesim bu arada World of Tanks için takip ediyor. Böyle 5-6'ya bölünmüş durumdayız. Arada da böyle yapay zeka şarkıları falan atıyorum. Böyle hoşuma gidiyor. Yani bu kanalın geldiği nokta arkadaşlar çıkış amacına hiç hizmet etmedi. En başından beri ve ben de ismi hala Old Gamer kalsın. Şu anlık bununla ilgili bir problemim yok. Ancak içerikleri biraz daha böyle kafama göre yapmaya devam etmeyi düşünüyorum. Çünkü bir şeye sabit kalınca sıkılıyorum. Yapasım gelmiyor. Yani sizin istediğiniz şey her zaman gelmeyecek ama bugün iki tane arka arkaya Mortal Kombat nerede tarzında bir yorum gördüm. Hani Mortal Kombat oynuyordum falan. Arkadaşlar kolum bozuldu. Yani oynadığım kol bozuldu. Yeni kol da almadım. Alabilirdim aslında ama almadım. Bilmiyorum. Alasım gelmedi. Ve öyle olduğu için Mortal Kombat oynayamıyorum. Ama dedim ki madem Mortal Kombat oynayamıyorum, şu iki yorumun da hatırına otur Scorpion'un hikayesini anlat bildiğin kadarıyla. Ben bütün 9, 10, 11, 1 hikayesiyle beraber oynadım arkadaşlar. Yani hikayelerini de bilirim karakterlerin ama özellikle bir yere girip şu anda bir metin ya da bir şey oluşturmadım. Yani bu hikaye doğaçlama olacak ve siz hani doğrusunu yanlışını falan yine yorumlarda tartışabiliriz. Ben biraz da bunu seviyorum açıkçası. Doğaçlamanın şu yanını seviyorum. Hani böyle herkes kendi tarzıyla anlatır ya, böyle arada böyle abartılar, yalanlar falan. Bunlar tadı tuzudur yani. <laughs> O yüzden çok takılmayın.